Merhaba dostlar, bugünkü e, analizini yapacağımız hissemiz Reysaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı R Y G O. E, hissenin e, aylık e, kanal yapısı grafiği bu şekilde. Buradaki her mum e, bir ayı temsil ediyor. Hissemizde e, destek konumunda olan, kanalımızın destek konumunda olan şöyle birinci temas, ikinci temas, burada çoklu temas şeklinde bir desteğimiz var. E, yukarıda Yukarıda kanal direncimizi ayarlayalım. Evet. <clears throat> Şu anda görünen kanal yapımız bu şekilde. Ee, hissede e, on beş doksan beş üstünde olduğu sürece, yani şuradaki eski zirvesi on beş doksan beş üstünde olduğu sürece e, hissenin yönü yukarı. E, hissede e, Fibo destek dirençlerine bakacak olursak, orta vade, bu analiz orta vade ve uzun vade düşünenler için, bu hissede pozisyon alanlar için ee, şöyle aylık Fibo çektiğimiz zaman, evet, burada aylık Fibo çektiğimiz zaman <clears throat> hissemiz şu anda yirmi iki altmış e, diren, direncinin üstünde, şu anda yirmi iki altmış artık destek konumunda. Yukarıda da kırk beş altmış iki var. Yani yirmi iki altmış altına gelmediği sürece yönü yukarı ve e, kırk beş altmış iki e, hedefi var o orta vade içinde. E, yani bu hissede orta vade, uzun vadede düşünüyorsanız yirmi iki altmış sizin e, önemli bir rakamınız. Buranın altına gelmeyecek e, hisse. Buranın üstünde olduğu sürece de kırk beş altmış iki e, hedef olmaya devam edecek. E, dinlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atarsanız mutlu olurum.